Başardık. Vay be. Bakayım. Kostümüyle oynayalım. İstiyorsanız bir maç atalım. Sonra videoyu kapatalım. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bir de zil tuşuna basmayı unutmayın. Ha, bak. Yüklenme sahnesi de değişmiş. Hadi be kardeşim. Hadi. Girmedi. <clears throat> Hadi ya. Arkadaşlar ben girip hemen geliyorum. Arkadaşlar girdim uzun bir denemeden sonra. Evet oynayalım. Evet yine almışlar kostümler, yeni kostümler, yeni adamlar. Ah be hadi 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 at. At golünü. Yes be. Tamam. Birinci gol. Lan oğlum ya boşu boşuna. Lan hayır. Lan o ne? Neyse. Şuradan bir iyi, iyi şeyimiz var. Adamlar A F K derken öldürdü ya. Yani Colette'in hasarı yok ya. Çok hasar veremiyor. O kötü. Bir dakika çok. Çok kötü oldum. Colette şşt, atma kendi kalene. Kendi kalene atma. Ben de atayım. Hop. Tak. Şimdi pas. Ver pası. Lan pas vermedi. Sen bilirsin. Lan ne yaptı? Hadi hadi. Ve gol. Oo. Çok güzel olmuş lan. Evet. yüz on kupa. Oha. Hileli olduğu için Brawl Stars böyle.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Ee, hepsi, hepinize iyi günler. Bay bay.